Adıyaman'ın Kahta ilçesinde Diyarbakır yolu üzerinde hurda toplayan bir vatandaşın el arabası yol ortasındaki çukura girerek devrildi.
Vatandaşa polis ekiplerimiz tarafından yardım edildi şimdi. Adıyaman'ın Kahta
O anlar çevredeki vatandaşlar tarafından cep telefonu kamerasıyla kaydedilirken olay yerine gelen Kahta İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri vatandaşın yardımına koştu.
oldular. Amca, yardım lazım mı? O polis ekipler yardım mı ettiler sana?
Üç tekerlekli el arabasının devrilmesiyle birlikte hurdaların etrafa saçıldığı olayda yaralanma yaşanmazken çevredeki esnaf ve polis ekipleri el birliğiyle arabayı toparladı.
Çukurda mı devrildi? Çok geçmiş olsun amca. Kolay gelsin.
Vatandaşın yaşadığı zorluk ilçedeki altyapı sorunlarını bir kez daha gündeme taşıdı. Bölge halkı ve esnaf Diyarbakır yolu üzerindeki bozuk yol zeminlerinin ve çukurların uzun süredir sorun teşkil ettiğini, hem araç sürücülerinin hem de yaya ve bisikletli vatandaşların sık sık tehlike atlattığını belirtti. Kahta İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin gösterdiği duyarlılıksa sosyal medyada ve yerel halk arasında takdirle karşılandı.
Polis ekiplerimiz sağ olsun yardımcı oldular. Amca, yardım lazım mı? O polis ekipler yardım mı ettiler sana?
Şey yapar ben de tamam. Ben de
Var mı yapacağımız bir şey? Var mı yapacağımız bir şey?
Bu çukura vurdum mu?